Var. Var.
Aleykümselam Mesut, hoş geldin.
Var.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yayın çok uzun sürmeyecek, onu söyleyeyim. A- akşama yayın olmayacağı için bu yayını açıyorum. Akşama yüksek ihtimalle yayın yapmayacağım. Çünkü ee, akşama evde olmayacağım. O yüzden yayın açamayacağım. O yüzden şimdi bir yayın açayım dedim. Yani bu yayın çok uzun sür sürmeyecek, onu söyleyeyim. Akşama da yayın yüksek ihtimalle olmaz. Aleykümselam yeni gelenler, hepiniz hoş geldiniz.
Çarşambaya gideceğiz.
Aleykümselam, aleykümselam. Hepiniz şöyle bir like atabilir misiniz arkadaşlar? Hepiniz bir like tuşuna basabilir misiniz? Herkes like tuşuna basabilir mi abi? Herkes şöyle bir like butonuna bassın abi. Hoparlörü var ya. Hah. Evet chat. Ne yapıyoruz, ne diyoruz? Hop. Hediyelerimizi alalım. Aksal dedenin elini öpen yürük. Neyse. Şöyle bir Skywars falan gireceğim abi. Zaten oyundaydım. Tamamdır. Şöyle ben ilkten bir Skywars falan gireceğim. Daha oyuna yeni girdim. Ondan sonra bir Bedwars'lara falan başlarız zaten. Bu arada yayında kaç kişiyiz? Güzel güzel üç beş kişiyiz. Zamanla artar zaten. Discord'da da paylaştım yayını. Hop şöyle hemen başlayalım abi serisinden. Ne var orada? Hop, oltayı al, bunu al, bunu al. Oo kılıç. Çok iyi. Bedwars oynayacağız şimdi. Tut tut tut. Ender Pearl tutmadı değil mi? Neyse ilk elden bir şey olmaz. Aleykümselam yeni gelenler, hepiniz hoş geldiniz. Hop. Şuraları alalım şimdi. Heh.
Bir kere de öyle ben tek bir daha bir kere.
Bakarız.
Ben buraya bir kere.
Öne, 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 öne benim bir nesim var. Çok garip bir V S oluyor. Dur. Geldik ya. Hop. Evet arkadaşlar, yayını herkes paylaştı mı? Chat herkes yayını paylaştı mı? İnşallah herkes paylaşmıştır yayını.
Hop şöyle şunları alalım abi. Bir T N T jump yaparız chat. Bir T N T jump'ımız var. Yaptık da canımız çok azaldı ya. Ee, şunu şöyle alalım. Abim bugün kasıma karşıma hile geldi. T P atıyor. O, O P I var. Adam da. Kanka belki bir şey olabilir kanka yani. Belki bir YouTuber e, troll videosu çekiyor olabilir.
No.
Belki bir YouTuber troll videosu çekiyor. Olabilir yani. Hop şöyle direkt gidelim abi. Çok güzel. Ee, direkt abi sömürelim. Hop. Hop şöyle. Abi bize adam akıllı bir set lazım, bir göğüslük. Oh yeah. Hop. Bunu al. Bunu al. Evet, ortaya doğru bir gidelim chat. Erenay abi geldi başına galiba. Aynen olabilir. Yüksek ihtimalle Erenay. Lan! Körüz biz, körüz. Chat'i okuyayım derken önümdeki adamı görmedim. Yüksek ihtimalle ya Erenay ya da başka biri Y T. Ama bak var ya.
Zombi koydular oraya.
Koysunlar zombi. Hı. Ama bak var ya.
Zombi.
Ne oldu sen az önce beni arkalı... Kaç kaç kaç. Eren abi challenge falan veriyordu. Bir şeyler olabilir ya. Bu arada chat bir kişi abone olmuş. Bakacağım. Shorts'lar kanalımıza abone olmuş. Kanalımıza yayınımıza hoş geldin. Ee, Furkan S C kazanırsam D C olmadan da verir verir ne? Verir miydin? D C yapamıyorum da. Veririz kanka sana ya. Sen zaten Discord'da Discord'da olsan olmasan da sana veririz. Eğer kazanırsan. Bizi bir yere götürüyor. Hayır hayır ya. Dur bir bug yap ya. Bir bug yapayım dedim de.
Değil mi bu sefer önden?
Kaç kişiyiz chat? on kişiyiz, tamamdır. Bu arada chat e, iki bin dört yüz yetmişte çekiliş var. dört yüz yetmişte çekiliş yapıyoruz. dört yüz yetmişte.
Şöyle setimizi falan alalım abi. Az kalsın at-, atamayacağız sandım. Hop şöyle şunları alıyoruz chat. Chat belki bir facecam'le akşama bir sohbet yayını açabilirim YouTube'da. Anladınız? Direkt şeyden açabilirim, telefondan. Sohbet muhabbet. Hayır, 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 sen bizi alma ama. Ama senin bizi öldürmen ayıp olur. Ye şunu. Good game var. Oha. Kanal çalındı. Kanka geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyeyim, ne diyeyim. Efendim kanka. Bu arada arkadaşlar dört yüz yetmişte S C ya da V I P falan. Kanka biri ghost atıyor az önceden beri, onu fark ediyorum. Bu arada arkadaşlar elimde, ee, sıfır S V I P Plus var. İsteyen için ucuza ayarlayabilirim. Sıfır, hiç bir şey olmamış. Bu arada yani, e, sıfır otuz günlük. Daha cillop gibi bir S V I P Plus var. Yani abi soldan alacağınız yere gelin benden alın. Benim de iş, işime yaramıyor zaten, ku-, kullanmıyorum. Bende Ultra V I P var. Hani öyle bir alacak varsa eğer ki benden alabilir. Sıfır. Hiç kullanılmamış. Hop. Sen de bay bay. Ne oldu? Nereye? S V P verilsin. Bu arada e, S V P Plus yani isteyen ama parayla, parayla. Beleşe değil yani. Kanka senin kanal tanıtımları ne kadar oldu? yirmi beşti galiba. Good kanka. Düştü o ya. Şu an bayağı bir indirimde. Günlük beş lira kanka. Ama günlük almanı tavsiye etmem. Günlük çok işe yaramıyor ama haftalık şu an otuz T L. otuz T L haftalık. Şimdilik bir indirim var bu Ramazan ayı falan filan ya. İndirim var. Hop. Yani şöyle indirim var kanka. İlk alışta, ilk alışta indirim var. İlk diyelim ki sen mesela ilk defa alıyorsun ya, o zaman indirim. Öyle indirimli alıyorsun ama ikinciye üçüncüye fiyat artıyor tabii. İlk alışta indirim. Bayağı bir indirim var ilk alışta. Kaç şekerim var? Bende sekiz K. Bende dört K falan. S V P Plus kaç S C? Kanka iki bin iki yüz yirmi, iki bin iki yüz elli S C. S V P Plus. Biz ortayı niye toplamadık ya? Ortayı toplayalım chat. Hop. Yani S V P Plus alacak olan, olan varsa gelip benden alabilir. Bu arada garantili. Kaç lira? Kanka S V P Plus şu an elli T L. Hayır.
Biliyorlar mı?
Aha lan ne oldu? Oha, bomba attık, bir şeyler oldu. Yarım kalp. Chat yarım kalp. Yok abi, alma şansımız yoktu.
Hani yeşil gördü.
Ha, kaç, ben mi kaç liraya veriyorum? Kanka ben otuz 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 liraya bırakırım ben. Normalde elli T L S P Plus ama ben otuz liraya bırakıyorum. Ya isteyen olursa yani benden almanızı tavsiye ederim. Hani benim için de iyi olur. Hani çekiliş falan ya- yapıyorum yani. Benim de çünkü işime yaramıyor yani. Boş boş zi- ziyan olacağı yere biri alsın. Hani buradan diyorum alacaklar varsa eğer ki S P Plus almak alacaklar son oyuncudan gelip benden alın.
Gri olan ne?
Hem benim için iyi olur hem de alan kişi için.
Geldi.
Hemen daha rahat çekiliş yaparım. Sadece Aero var. Aga be. Kanka Mesut bize de atsana ya. O kadar herhalde Aero mero bir şeyler. Allah. Bu arada arkadaşlar açıklamada Bynogame link var. Bynogame bize lütfen destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Lütfen destek olun. Çekiliş için falan. İşimizi kolaylaştırın. Biz niye öldük? Arada kaynadık ya. Yaşıyorum. Günlük param beş yüz T L kankam. İyi kanka. Arkadaşlar açıklamada Bynogame var. Bynogame'den bize de destek olursanız çok mutlu olurum yeni P C için. Bu arada destek olanların adı ekrana çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar Bynogame'den beş T L ve üzeri destek yollayanlar bize challenge verebiliyor. Evet mesela hani örnek veriyorum. Bunu yap, şunu yap. Oyunda bunu yap. Oyunda şöyle oyna. Ya da işte örnek veriyorum. Aşağı atla tarzında. Anladınız chat. Öyle güzel etkinlikler de yapıyoruz yani beş lira ve üstü. Açıklamada Bynogame var.
Geldi.
Hop.
Yeni kapat gidiyoruz. Babam geldi. Babam geldi.
Oo çok güzel rekt attık. Hadi hadi el at, at, atabilir miyiz? Yeter artık.
Kan. Kan. Babam geldi.
Tamam gideriz.
Hadi babam geldi.
Attık be chat. Şunu giy. Şimdi dal. Şunu ye dal. Zamanımız yokmuş, tamam. Eskisi bir yayın açan mı ne? Kanka şu hafta öyle bu hafta bitsin be. Tekrardan yayınlara başlıyorum zaten. Belli saatlerde. Hop geldik hemen. Abone kurar mısın? Tabii de kurarım.
Hop. Hayır hayır abi, o kadar hareket yaptık ya. Almanya'yım diye D C yapamıyorum. İzin verilmiyor on ikiden. Ha. Türkiye cennet cennet. Aynen. Türkiye cennet. Amına koyayım, bir markete gideyim dedim. Baktım amına yağ fiyatları aldı başını gidiyor. Abi Türkiye bak, şu Z kuşağı var ya abi. Türkiye'de Türkiye'de Z kuşağı Türkiye'de kalsın abi, tamam mı? Benim adım da Redix değil. Tamam mı? Benim adım da Furkan değil. Şu Z, Z kuşağı büyüyünce tabi on sekiz yaşına, on sekiz yaşından sonra Türkiye'de kalsın abi, benim adım da Furkan değil. Tabi o zamanki şartlar yine böyle olursa. Bir şartlar düzelirse sıkıntı yok. Ama abi şu an belli zaten bu Z kuşağının yüzde seksen, yüzde doksanı yurt dışına. Ben de öyle planlıyorum. Yurt dışı abi. Ne, ne var Türkiye'de? Her şey pahalı. Ne bakıyorum? Hiçbir, hiçbir şey yapamıyorsun abi. Hayır, hayır. Kurtaramadık ya. Çıkar göster, çıkar göster telefonunu. Abi işte ben de mesela çalışsam günlük yüz lira falan. Yani. Ama oranın parasıyla mesela elli euro, buranın parasıyla kaç lira? beş yüz yok, altı yüz yedi yüz lira ediyor. Şu an hiç hesaplayacak kafa yok bende. Şu an hesaplayamam. Ama bayağı ediyor yani. Rahat abi. Euro mu avro mu? Hop. Şimdi chat. Şöyle şunları bir giyelim abi. Chat bu arada az sonra doğru yayını kapatacağım çünkü e, Samsun'a geçeceğim. Samsun'a geçeceğiz. O yüzden yayını kapatmak zorunda kalacağım ama akşam eğer ki is- isterseniz bir sahura doğru bir yayın açabilirim telefondan. Yani sahura doğru aslında arkadaşlar on ikide belki e, akşam eve erken gelirsem açarım yayın. Ama ben yüzde seksen geç geleceğimiz için. Arkala arkala. Oğlum çocuk duyuyor ya. C R geçeceksin mi? Yok be. C R zaten bizim için bitti. Bizden misin? Ama arkadaş yayından mı? Kanka yayındansan yayındayım yaz.
Horr. Dalalım abi. Ha, oltayı bak, oltayı iyi atmak gerekiyor. Oltayı iyi atamazsan abi alamıyorsun. Başta oltayı iyi savurman lazım. Mesela böyle boş boş beklemeyeceksin. Yoksa biri seni arkalar. Yayından mısın? Aleykümselam. Ha, foto mu? Tamam. Gel al. Bir pişlik hissediyorum ama bakalım hadi. Hayırlısı. Genelde hep böyle foto diyenler kesiyordu beni ama bakalım hadi başla. Abi yok, oltayı iyi atamadık bak. Başta oltayı iyi savurman gerekiyor, tamam mı? Kim oltayı iyi atarsa o alıyor zaten. Bak aha dur abi. Bak envanter açmasam bendeydi. Envanter açmasam bendeydi. Envanter açmasak bizdeydi. Oğlum. İyi mi ne demek lan? Ne iyi mi? Sen orada bir, bir, bir kaç yıl çalış kanka, tamam, direkt Türkiye'ye gel. Çüş çüş. Çok bizim buraya göre çok fazla. <clears throat> Chat ne yapalım? Biraz da Bedwars takılalım. Bu arada abi şöyle bir e, Reis Espri otuz liraya item satışa koyarsan alırım. Nasıl yani? Hiçbir şey anlamadım Kem- Kemal. Abi ben so sileceğim ya. Niye? Çok a, hile var kanka. Orada denecek bir şey yok. Hile var, cidden var. Ben de karşılaşıyorum. Olta makrosu falan çok var. Ama sonucunda hani hile korumasını biraz geliştirmesi lazım. Bir çözüm bulmaları lazım. Item satış ne kanka? İlk defa duyuyorum item satışı. Ama bizim karşı taraf yokmuş ki zaten. Niye çıkıyoruz ki? Furkan bir durum var senin kanalla ilgili. Evet, sendeyiz. Bence yeter artık sinirime geliyor, ben C R oynarım, hep C R daha iyi. Sen bilirsin. Ee, Reis satıyorum dedin ya, ben bu sanal aleme güvenmiyorum. Bir siteden satarsan daha iyi. Kemal kanka sen açıkmada bizim al, al- alacaksan tabii Dis- Discord'a gel kanka. Ben Discord'dan çok fazla sattım. S V P Plus, işte onun dışında Elmas Premium falan. Yani çok bir satış yaptık yani.
Anladın? Discord'a gel kankam. Ayarlayalım. Bu arada Discord'da sıkıntı olmuyor cidden. Açıklamada Discord özelden, D M'den. Redix'lere hileye gelebilirim şu an sana önce seni trollemeye. Gel bakalım. Abi R C M X odası açsana. Açarız. Arkadaşlar orada her an yayını kapatıp gidebilirim. Söyle kanka. Ban yeme. Ma ban yeme. What? Hiçbir şey anlamadım. Kanka söyle, bizim daha haberimiz olsun yani durumdan. Nasıl bir durum? Önemli diyorsun. Sen önemli diyorsan önemlidir. Evet. Şimdi R C M X özel oda açalım. Bugün düşünürsem belki alırım. Tamamdır. altmış bir yetmiş yedi. Cidden var mı kanka te- teleport hilen? Varsa bir video çekelim ya, Discord'a gel. Cid- ciddi diyorum ha, teleport öyle hilen varsa gel bir video çekelim. Hi hi hileyle video çektim diye on numara video olur. Hileyle bir hileyle video çektik. Hi hileyle Bedwars.
Furkan.
Ha?
Hadi gidiyoruz gel.
Şimdi mi gidiyoruz?
Babam çıkmadı tuvalette. Gel haydi çıkacağız.
Kanal, kanal durumları var ya, sponsorluk işlerine dikkat et. Mergen oldu mesela üç kez deniyorlar sponsorluk hackerlarını, kanal çalıyorlar, dikkat et. Valla kanka ben o işleri biliyorum ya, beni kan kandıramazlar. Chat, e, ben uçuyorum yavaştan. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, akşam erkeğe çok geç gelmezsem bir yayın daha açarım. E, bay bay.
Furkan.